Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese baylar bayanlar hoş geldiniz kanalıma. Filmler ve diziler. Bugün de başlıkta gördüğünüz gibi ee, evet bugün de başlıkta gördüğünüz gibi karantinada böyle bir videom da vardı. İlk videom hatta. Karantinada uzun diziler ama. Uzun diziler başlayacağınız başlay Evet çok güzel. Başlayacağınız için size beş tane dizi önereceğim. Gerçekten beşi de uzun diziler. Benim yarısını bitirdim. Yarısını izliyorum. Yarısını da bıraktığım diziler. Ama sonra devam edeceğim dizilere tabii. O bugün sizlere beş tane uzun dizi önereceğim. Zaten evdeyiz. Hepimiz evde olduğumuz için, dışarı çıkamadığımız için, şey yaptığımız için bence izleyin edin bu diziler diziler. Ben de aslında uzun dizi arıyorum ama bayağı bulamıyorum. Çünkü bir sezon, iki sezonluk izleyince yarım kalıyorum. Gerçekten yarım kalıyorum. Ama uzun dizi izleyince tam keyif aldığım diziler oluyor tabii. Her neyse çok laf yaptım. Bence videoya geçelim. İlk filmimize geçelim. Gerçekten çok uzatmak istemiyorum. Şu an çok sinirliyim. Gerçekten ilk çektiğim videoyu şey oldu. Bizim tövbe estağfurullah kamera dondu. Bir şeyler oldu. Kayıt mayıt silindi gitti, bir şeyler oldu artık. İlk şeyime geçiyorum. İlk dizime geçiyorum. Prison Break. Şu an çıktı da fragmanı. Bu diziyi şimdi diyeceğiniz bayağı bir eski film.
My name is Michael Scofield.
Eski, eski dizi. Evet biliyorum, beş sezonluk bir dizi.
My brother's facing the electric chair.
Ben yeni başladım.
Crime he
Gerçekten yeni başladım. İkinci sezondayım.
After his appeals were exhausted, I knew there was only one way to get him out.
Ee, yeni başladım. Neden yeni başladım? Çünkü bir sürü uzun diziler vardı. Onları anca izledim, bitirdim. Anca Prison Break'e geçebildim. Gerçekten güzel bir dizi. Fazla zaten çoğunuz biliyorsunuzdur bunu. Bayağı eski bir dizi çünkü.
Getting you out of here.
<coughs> Vallahi anlatsam nasıl anlatayım?
Design the place.
Biraz konu özetini çok az geçeyim.
You seen the blueprint?
Bir Michael abimiz var.
Better than that. Got one.
Gidiyor abisini işte hapishanede Rock River'dan kurtarmaya çalışıyor. Bir abimiz işte gidiyor abi cezaevine giriyor bilerek onu işte kurtarmaya çalışıyor. Sonra çıkıyorlar, bir şeyler oluyor mu oluyor.
I can't watch him die. I won't do that.
Ben ama hala ikinci sezondayım. Ondan fazla anlatamayacağım size ama beş sezonluk izlemenize tavsiye ederim. Güzel dizi. Heyecanlı heyecanlı. Ben zaten birinci sezonu izledim.
His brother.
Heyecanlı heyecanlı. Size de tavsiye ederim. beş sezonluk arka arkaya izlenecek bir dizidir Prison Break.
I don't have a choice.
Evet, ikinci dizimize geçeceğim. İkinci diziye geçmeden önce çok tanınmış bir dizi. Gerçekten çok tanınmış bir dizi. Bir İspanyol dizisi. Anladınız zaten. Ee, bu dizi dördüncü sezonu yeni geldi. Ondan da listeye katayım dedim. Çünkü çok güzel bir dizi. İzlemenizi tavsiye ederim. Söylüyorum. La Casa de Papel. Evet.
If I stay with you, if I'm choosing wrong, I don't care at all. If I'm
Ee, bu dizi çok abartıldı. Dünyaca olsun ama Türkiye'de daha çok abartıldı. Bir dizidir La Casa de Papel.
Me llamo Tokio.
İzleyin ya. Kesinlikle izleyin. Gerçekten çok iyi bir film.
Pero cuando comenzó esta historia,
E, dizi. dört sezonluk. beşinci sezonu e, gelecek.
no me llamaba así.
Gelecek. Ben öyle biliyorum. Gelecek. Ve bir günde bile bitirebileceğiniz bir dizidir. La Casa de Papel.
¿Qué vamos a robar?
Gerçekten e, iyi bir dizi. Gerçekten iyi bir dizi. Böyle boş bir dizi değil. Arka arkaya böyle izleyin. Zaten fragman şurada çıktı. Arka arkaya izleyebileceğiniz bir dizidir. Gerçekten. Hatta bir gecede bile bitirebilirsiniz La Casa de Papel'i. Gerçekten çok bilinmiş bir dizi. Konusunu anlatmayacağım. İşte bir darphaneye giriyorlar, soygun yapıyorlar. Öyle bir sezonlu bir dizi. Boş bir dizi değil. İzleyin. Gerçekten izleyin. Bu karantinada izlemediyseniz artık çok ön yargılı bakanlar da var bu diziye ama kesinlikle izleyin. Ben ikinci sezonuyla tanıştım ancak La Casa de Papel'in. Ama izleyin. Yani can sıkıldırmayan bir dizidir. Böyle e, keyif aldıran bir dizidir La Casa de Papel. Evet, e, şimdi anlatacağım dizi de zaten bu da bir ünlü. Bu da ünlü bir dizi. Anlatacağım dizi Game of Thrones. Game of Thrones şu an fragmanına çıktı ama eski fragmanı çıkmıştır büyük ihtimal. Bu dizi ben şaka maka üç ay önce izledim. Neden mi diye sorun. Bu dizi daha birinci sezonu çıkarken ben izledim. Çok eskilerden tabi. İzledim, sonra bıraktım. Neden bıraktığımı da söyleyeyim. Çünkü bir sene bir sene arayla çıkıyordu. Ve ben dedim ki ya ben sevmiyorum kardeşim öyle bir sene bir sene arayla bekliyorum. Tamam, La Casa de Papel'i bekliyoruz ama o kadar değil. Bir sene ben dedim izlemem dedim. Sonra ben bir dizi araya bıraktım abi. Sonra ben unuttum diziyi. Gerçekten unuttum. Varlığını unuttum ve haberlerde ve Instagram'da duydum ki Game of Thrones final yapmış. Ve ondan sonra aklıma dınk etti ve sonra yine başladım. Ama bu sefer gerçekten heyecanlı heyecanlı izledim ve bitirdim. Kesinlikle sekiz sezon zaten dizi. Kesinlikle izleyin ya. Vallahi çok iyi bir dizi. Kur'an çarpsın Muhteşem Yüzyıl gibi ama Hollywood ekleyince daha iyi oluyor. Gerçekten çok güzel bir dizi. Ben bitirdim Türkçe dublaj. Aslında benim böyle hoşuma gitmez diziler. İşte Viking gibi savaşlı, savaş derken böyle eski çağ filmler hoşuma gitmez ama bu gerçekten hikayesiyle, senaryosuyla beni etkileyen bir dizidir Game of Thrones ve eskiden izlemeden önce Game of Thrones'u La Casa de Papel'de en sevdiğim dizi. Şimdi Game of Thrones ve o diziye de başka bir dizi gelmeyecek galiba, öyle umuyorum. Ben tabii biraz finali Bok gibiydi. İzleyenler anlayacak zaten. Bok gibiydi ama öbür şeyleri kesinlikle izleyin ya. Oğlum karantinada izlenecek bir dizi. Ben de zaten karantinada izledim ve çok iyi de yapmışım diye umuyorum. Game of Thrones. Evet, ee, dördüncü dizimize devam ediyoruz. Deus. Evet, Deus. Bu, bunu şimdi çok açıkça söyleyeyim. Ben üç sezon izledim. Ee, bıraktım ama devam edeceğim mi? Edeceğim. Deus'un konusu ise bu da yedi sezonluk büyük ihtimal. O, o, bu da uzun bir dizi. Ve bunun konusunu anlatmak üzere de işte dünyada oksijen kalmıyor, insan kalmıyor. Ço-, çoğunluğu bir uzay mekiğine gidiyor. Orada yaşam sürdürüyorlar. Ve yüz tane çocuğu ceza olsun diye şey atıyorlar, dünyaya atıyorlar. Aslında ölüme terk ediyorlar. Aslında oksijen yok ama ölüme terk ediyor. Öyle bir şey oluyor ki oksijen olan bir uçak, o mekik oksijen olan bir yere düşüyor. Ve hayatta kalıyor yüz tane çocuk. İşte olaylar gelişiyor işte. Liderimiz diyor sen olacaksın. Kavgalar oluyor, oluyor, bu oluyor. Yaşam savaşı çıkıyor işte. Sığınak bulmaya çalışıyorlar ve inanılmaz bir dizi. Güzel bir üç sezonda bu kadar keyif aldıysam öbür sezonlarını bilmiyorum, izleyeceğim ama siz izleyin. Gerçekten güzel bir dizidir. Dizide e, yedi sezonluk arka arkaya izleyebileceğiniz bir dizi. Zaten dizi galiba sezonları gelecek gibi umuyorum ama gelmeyecekse de yedi sezonluk neyinize etmiyor ya. İzleyin. Güzel dizidir. Evet, e, bu sefer hızlı anlatıyorum. Gerçekten hızlı anlatıyorum. Öbürkü video on üç dakika olmuştu. Çekip de atamadım. Bence bu video daha iyi oldu ve hızlı konuşuyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Bir de fragmanlar kısa oluyor. Ona da kusura bakmayın. Evet, şu an beşinci dizi anlatacağım dizide aslında ya bir sürü uzun dizi vardır. Şimdi ya benim izlemediğim diziyi size nasıl ben açıklayabilirim? Nasıl anlatabilirim? Aslında bir sürü uzun diziler var. on, on sezonluk, dokuz sezonluk ama şimdi alayım ben buraya listeye koyayım. Size anlatmaya çalışayım. Ben izlemediğim diziyi size nasıl anlatayım? Bunlar zaten benim izlediğim diziler. Onları anlatmaya çalışıyorum size. Bu dizide şimdi anlatacağım dizide aslında diyeyim direkt Stranger Things.
Stranger Things üç sezon. Uzun dizi değil aslında, uzun dizi değil gelmiyor ama bana koydum yine ya. dördüncü sezonu gelecek. Lan hapşıracağım. <coughs> Evet, üç sezon bir üç sezon bir şey. Güzel dizi. Bak bana derler ki işte kanka bana dizi öner, şey öner. İlk başta Stranger Things öneririm. Güzel dizidir. Gerçekten benim için farklı bir değeri var. Ne değeri var? İlk ben dizi, eskiden ben dizi izlemezdim. Çok film izlerdim. Gerçekten inanılmaz izlerdim. Ara sıra dizi izlerdim. Bununla bu Stranger Things'te dizi serüvenim çıktı. Gerçekten. Bu dizi izledikten, e, dizi izledikten sonra dizi hayranım çıktı. Bütün dizilere işte izlemeye başladım. Stranger Things güzel bir dizidir. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Çok ünlü bir dizi. Çok konuşulmuş bir dizi. Saadettin Teksoy. Evet, onun da bir video klibi var. Oradan da biliyorsunuzdur. Ve e, öyle bir şey ki bu dizi güzel. Öyle bir şey ki bu güzel, aynen. Güzel. Ve konusunu anlatmaya gerek yok. İşte bir Eleven bir kızımız var. İşte beyin gücüyle hareket ettirebiliyor. Bir şeyler yaptır, yaptırabiliyor. Edebiliyor işte. Bir velimiz var, kayboluyor. Öyle bir güzel bir dizi izlemenizi tavsiye ederim karantinada. Evet, bugün sizlere beş tane uzun dizilere baktık. Tam karantinada izleyebileceğiniz diziler. Zaten ya bak ne yapalım evde ya. Gerçekten ne yapalım evde? Başka bir şey zaten dışarı çıkamıyoruz. Bir şeyler yapamıyoruz. Biliyorsunuz bu koronavirüs yüzünden. Ev, evde zaten psikolojimiz bozuluyor bazı haberlerden, kötü haberler duyuyoruz. Ondan kafamızı dağıtmak için ya dizilere başlayabiliriz, film izleyebiliriz. E şimdi diyeceğiniz kitap okuyabiliriz, bir şeyler yapabiliriz. Bugün sizlere beş tane dizi önerdim. Allah. Bence bir tanesini şimdi hepsini izlemeyeyim. Hepsini izlerseniz artık kaç e, bayağı uzar. Çünkü hepsi bayağı bir sezonlu. Bir tane diziye başlayın. Direkt başlayın. Sonra öbür dizilere de zamanla geçersiniz. Evet baylar bayanlar. Bugün sizlere beş tane uzun dizi önerdim. Vallahi çok uzun video oldu yine bu da. Vallahi abone olmayı değil, para yollamayı unutmayın. Beğenmeyi değil, on kuruş on kuruş bağış yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.